Ben burada işte. Gel o zaman cezanı yap. Yap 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 diyorum sana ben sana yap diyorum yani. Benim adım Mesut Çelik. Yap. Yani ben o kadar kötü bir insan değilim ki. Bak bir dakika dur. Ben ben ben, ben söyleyeyim.
Ben seni dinlemiyorum.
Ben, bak ben bir bileyim onu söz yap.
Şurayı toplar mısın? Hadi topla orayı.
Bak beni dinle beni. Gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel.
Mesut abi geç hele böyle polise müdahale etme.
Tamam gel. Ya gel bir gel.
Söyle. T C'ni söyle.
yüz doksan.
Benim adım Mesut Çelik.
T C'ni söyle.
yüz doksan abi.
Evet.
dokuz yüz on beş.
Bak benim adım Mesut Çelik.
Tamam şöyle uzak dur.
Ben Aksaray Belediyesi'nde çalışıyorum.
yüz seksen dört.
Ben burada alkol aldım.
seksen altı.
Adın soyadın.
Ne işlemi yapmak istiyorsanız yapın. Ya sıkıntı yok.
Görünmüyor abi orada.
Adın soyadın.
Görünmüyor abi orada.
Adın soyadın ne?
İsmail Tuzcular. Kola götürün.
Arabayı açsana.
Burada dur.
Götürün abi.
Hepimiz bir ara... Şahıs, dört tane şahısımız var. Dördünü de alalım.
Buyur abi.
Tamam gel gel.
Ne yapıyorsun? Lütfen buyur abi.
Gel şöyle. Gel. Buraya.
Yanına koy.
Tamam. Buraya, burada, burada oturman lazım.
Abi kurban olayım bak, ben bak suçlu değilim bak ben.
Tamam. Bu suçlu değilsin.
Abi ben suçlu değilim.
Ben, ben, ben seni evine bırakacağım. Buraya gel. Buraya otur.
Abi benim evim burası.
Bak. Bu prosedür gereği buraya, buraya koymamız lazım.
Beni suçlu gibi bagaja atıyorsun. Abi beni bagaja atıyorsun.
Buraya bin. Buraya bineceksin.
Yapma abi bunu.
Bak İsmail buraya.
Bir şey yok ki üstüme. Ne yapacağım?
Elini kolunu çek.